Evet, bu zamana kadar çöp bidonumuz yoktu belki. Ee, öyle diyeceğim, öyle diyeceğim. İnşallah bundan sonra vatandaşlarımız e, bu pislikleri buralara atmaz. Sağ olsun Alaçam Belediye'miz e, çöp bidonunu verdi. Evet, şu yani bu bunu poşetine gelen insanlar poşetlerine koyup tekrar geri atabilir. Maalesef bilmiyorum. Biraz kendimizde var diye düşünüyorum ben. Çok berbat durumdayız. Çok, çok kötü. Yani yarın tekrar burada bizim oturacağımızı düşünmemiz gerek. Buna göre bırakmamız gerek. Madem öyle bir poşetle geliyorsun kardeşim. Aynı vaziyette e, o boş olan poşetlerinizi bunları doldurup tekrar çöplere atabilirsiniz. Lütfen rica ediyorum Allah aşkına. Ya buralar bizim, hepimizin. Bugün geliyoruz, yarın tekrar geleceğiz, tekrar geleceğiz. Ee, onun için lütfen rica edeceğim. Biraz daha sahillerimizi temiz kullanalım. Şuraya bak, şu vaziyetlere. Tamam, çöp bidonumuz yoktu. Sağ olsun Alaçam Belediye'miz çöp bidonumuzu temin etti, gönderdi. Ama yani çöp bidonu olmasa da e, yani burayı böyle bırakmak zorunda değiliz ya, değiliz ya. Bunları siz poşetlerle götürüyorsunuz. Tekrar poşetlere koyup tekrar tekrar az ileride çöp bidonlarımız var. Onlara götürebilirsiniz. Yalnız bundan sonra inşallah gözüm buralarda olacak. Akşam, akşam falan. İnşallah rastlamayacağım bu tip pislik yapanlara. İnanın ki ne, ne pahasına olursa olsun çok kötü bozacağım. Bu da bilinmeli. Biz de gençlik yaşadık. Ama bu, bu çok çirkin bir şey.